Neyse, bir şey demiyorum efendim. Tüm dünyadan 60 yıl geride yaşayan ülke. Küba hakkında birçok insan farklı şey söylüyor bu arada. Bazıları çok ileride olduğunu, hatta kanser aşısını bile bulduklarını iddia ediyor. Bazıları da çok çok geriden gelip çok fakir olduklarını iddia ediyor. Ama şunu biliyorum sadece, giden bir iki arkadaşım olmuştu zamanında. Turistler için dünyanın en pahalı ülkesiymiş dostlar. En pahalı. Yani öyle böyle değil. Deli divane pahalılık ama. Ama normal yerel halk için zaten her şey bedava neredeyse.
Küba. Anlamı yaşamak için güzel bir yer. Dünyadaki az sayıda komünist ülkeden biri. Ancak o kadar ilginç bir yaşamı barındırıyor ki sanki
Dur, ses yankı yapıyor. Hemen ayarlıyorum. Ses yankısını.
başka bir dünya, başka bir zaman. Küba'da neler olmadığını merak ediyorsanız
Hemen merak ediyoruz.
önce oradan başlayalım. İşsizlik yok. Herkes eğitim alırken yeteneğine göre yönlendiriliyor ve insanların maaşları arasında %3'ten fazla fark yok.
Çok iyi.
Yani bir milletvekili ve garson eşit seviyede maaş alıyor.
Yani bu da belki birazcık geride olmalarını etkiliyor olabilir. Çünkü benim bildiğim kadarıyla Küba gerçekten, Küba ne ya? Küba gerçekten fakir bir ülke chat. Hatta giden arkadaşlarımın söylediğine göre çakmak falan bulmakta bile zorlanıyormuşsunuz. Berberlerde falan saçlarınızı fırçayla tıraşlıyorlarmış. Ama herkes mutluymuş, apayrı bir konu. Para çok kullanılmadığından dolayı herkes çok mutlu. Muhtemelen bu kadar geride olmalarının bir diğer sebebi de maaşlar arasında uçurum olmaması. Ya ben de maaşların arasında uçurum olmaması taraftarıyım. Her ülkede keşke böyle olsa, keşke herkes rahat yaşasa ama maaşlar arasında çok büyük bir uçurum olmadığı zaman da insanların motivasyonu azalıyor. İnsanlar kendini geliştirmek için herhangi bir çabada bulunmuyorlar. Problem orada çıkıyor ortaya.
Çocuğum ne olacak derdi yok. İnsanın çocuğu için endişelenmemesinden daha büyük bir zenginlik yoktur herhalde. Kadınlar hamileyken spor, sağlık ve çocuk yetiştirme eğitimi almak zorunda.
Evet.
Doğan çocuk devletin sayıldığı için her türlü eğitim eşit ve tamamen ücretsiz.
Benim çocuk falan. <laughs>
Sokakta yatan evsiz yok. Dünyanın en gelişmiş ülkesi olan Amerika'da 4 milyon evsiz sokakta yaşıyor. Ama Küba'da evi olmayan, devlet tarafından konaklaması ücretsiz karşılanmayan kimse yok.
Vay be.
Ter kokan insanlar yok. Sabun, şampuan, deodorant, parfüm, kişisel bakım ürünleri her ay devlet tarafından ücretsiz veriliyor ve hepsi Küba malı. Kazık yemek korkusu yok. Bütün dükkanlar ve işletmeler devlete ait ve çalışan garsonlar, işçiler memur kabul edildiği için maaşlarını devlet ödüyor. Fiyatları da devlet belirlediği için kandırılma şansınız da yok. Ve bütün ürünler Küba vatandaşlarına belli oranda ücretsiz.
<laughs>
Limiti aştığınızda ise çok çok ucuza istediklerinizi alabilirsiniz.
Bence çok iyi bir sistem bu arada. Ama işte bu sistemi sadece Küba gibi ufak ülkelerde hayata sokabilirsiniz. Çok büyük ülkelerde bu sistem hiçbir işe yaramaz. Hatta kaosa yol açar. Hatta yoksulluğun da yoksulluğuna yol açar.
Para yok.
O yüzden diyorum ya, komünizm iyi, hoş, okey de yani komünizm bizim köyde mesela çok hoş. Büyük bir şehirde hoş olmayabilir. Sıkıntı yaşayabilir insanlar.
Evet, yanlış duymadınız.
Gelin Küba'ya gidelim. Küba'ya gitmek istemezsin bu arada kanka, haberin olsun. Turist olarak da çok gitmek istemeyebilirsin. Ben de ileride gitmek istiyorum ama çok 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 pahalı olduğunu biliyorum. Çok pahalı.
En
Ya dünyanın en pahalı ülkesi olabilir turistler için.
yüksek maaş 30 euro. Ama
30 euro. <laughs>
insanların çoğu bunu bile gereksiz buluyor. Çünkü zaten genel olarak her şey ücretsiz. İsterseniz ülke içinde her yıl seçtiğiniz bir yere devlet sizi ailecek tatile gönderiyor. Dünyadaki bütün ülkelerde zenginlerin girebildiği ve yoksul insanların parasının yetmediği restoranlar, eğlence merkezleri var. Fakat
Vay anasını ya.
Küba'da her yere girebilirsiniz. Hiçbir ayrımcılık yok. Çünkü ülkede para kullanılmadığı için bir işçi ve bir doktor aynı restoranlara gidip aynı eğlence merkezlerinde rahatlıkla vakit geçirebiliyor. Çocuklar üniversite eğitimlerini tamamlayana kadar kalem bile almıyorlar. Hepsi devlet tarafından fazlasıyla karşılanıyor. Hastane masrafı ya da yol harcaması yok. Ülkenin bütün vatandaşları istedikleri yemekleri rahatlıkla yiyebiliyor. Devlet her ay kişi başı 2 kilo kırmızı et dağıtıyor. Düşünsenize, 4 kişilik bir aileye ayda 8 kilo kırmızı et giriyor.
Bu arada az geldi bana bu biraz ya. Hani sadece kırmızı etten bahsediyorsak tamam da. Hani bunun yanında balık veriyorsa, tavuk veriyorsa tamam da yani. Ayda 2 kilo çok da değil bu arada, onu söyleyeyim. Ha, hiç yoktan iyidir. Sonuçta bedava geliyor, apayrı bir konu. Ama o kadar da çok değil yani 2 kilo.
Bu dünyanın
Ayda 2 kilo az bu arada kanka.
Ayda 2 kilo diyoruz bak. Az mı? Bir şey söyleyeceğim. Ben chatimin bu kadar fakir olduğunu bilmiyordum lan. En son ne <laughs> zaman kırmızı et yediniz? En son ne zaman kırmızı et yediniz?
Neresinde var?
Kırmızı etin ne olduğunu biliyorsunuz değil mi? <laughs> Yemedim ama. <laughs>
Bütün gıda ürünleri organik. Bu nedenle tavuk
Tam kişi başı da az yani 2 kilo ne bileyim.
çiftliği kurmak yasak. Tavuklar bahçelerde doğal olarak yetiştiriliyor. Hormon kullanmaya kesinlikle izin yok. Aile içi şiddet yok. Kadın ya da erkek çiftler birbirlerine verdikleri en ufak fiziksel hasarda 5 yıldan başlayan
Vejeteryan ben. Peki vejeteryanlığı kendi isteğinle mi yapıyorsun yoksa Türkiye'de yaşadığın için zorunlu vejeteryanlık mı yapıyorsun?
cezalara çarptırılıyorlar. Sağlık için endişelenmek de yok. 12 milyon nüfusluk bir ada ülkesi olan Küba, tıp alanında dünyada ilk sıralarda.
Evet, ben de bunu anlamadım. Nasıl ilk sıralarda olabiliyor mesela ya? Bu kadar fakirse eğer bir ülke. Nasıl olabiliyor?
Çocuk lösemisini %80 oranında tedavi edebilecek kadar ileriler. Ülkede 50 bin doktor çalışıyor.
Çok iyi.
Sadece kendi ülkelerinde değil, tüm Güney Amerika ülkelerinde, hatta Afrika'nın birçok yoksul bölgesinde ücretsiz sağlık hizmeti veriyorlar. Boşanma yok. Çünkü evlenmiyorlar. Paylaşılacak mal, mülk, nafaka, para gibi dertler olmadığı için boşanmadaki gereksiz evraklarla uğraşmak yerine evliliklerini düğün benzeri bir şekilde dostlarla, akrabalarla yapılan bir eğlenceyle sözlü olarak isimlendiriyorlar. Elektrik ve su belli limite kadar ücretsiz. Ama limiti aşarsanız Türk parasıyla 0,50 kuruş gibi küçük bir ödeme yapıyorsunuz. Bu
0.50 kuruş. Vay anasını. Muhtemelen kişi başı ayda 2 kilogram kırmızı et yetmeyince yine böyle ufak tefek paralara daha fazla alabiliyorsunuz. O ne lan öyle?
ödemenin nedeni
Benim cebimde 1 lira kalınca moralim bozuluyor. Yani bir cebimde 1 liranın olması o kadar moralimi bozuyor ki cebimdeki 1 lirayı atıyorum. Hani hiç olmasın daha iyi. Daha az moralim bozulur. Dilek tutup genelde atıyorum.
enerjinin boşa harcanmasını önlemek. Doğaya inanılmaz derecede önem veriyorlar. Bir sokak
Şey diyorlar, 50 kuruş ver lan tırrek. 50 kuruş ver lan tırrek diyen kimse yok artık bu arada, haberin olsun kanka. Kekolar bile 5-10 lira istiyor artık.
Hayvanına zarar verirseniz ya da izinsiz bir ağaç keserseniz üst seviyede hapis cezasına çarptırılabilirsiniz.
Muazzam bir sistem, muazzam bir kural.
Bütün sokak hayvanları için devlet düzenli olarak mama dağıtıyor. Bütün sokak hayvanlarının kimliği var.
Aa, ne kadar tatlı ya. Ya sizin kimliğiniz mi var ya?
Tasmalara takılan bu kimliklerde hayvanın doğum tarihi, ismi, sağlık durumu, cinsiyeti, yaşadığı bölge gibi bilgiler bulunuyor. Herhangi bir ısırma,
Milamo Aparico. Aparico. Ne yapıyorsun Aparico?
kaybolma durumunda ya da ölüm olursa hayvan kayıtlardan düşülüyor.
<clears throat> Telefon numarası bile var ya.
Hayvanın kimliğinde yazan yaşadığı yer bölümüne göre o civardaki veterinerler aylık sağlık kontrollerini yapmak ve buna göre devlete rapor göndermek zorunda. Para kazanma derdi ya da ekonomik rekabet olmadığı için hiçbir yerde reklam tabelası da göremezsiniz.
<laughs>
Ne iş yaparsanız yapın,
Neo boxer'ları. Neo da bu boxer'ları giyiyor. Neo donlarını sakın kaçırmayın. Ultra lastikli, acıtmaz, yazın terletmez, kışın, pardon, yazın serin tutar, kışın sıcak tutar. Neo donları. Boxer markası çıkaracağım da chat. Onun için şimdiden sizinle sohbet muhabbet etmek istiyorum. Çıkarsa giyer misiniz? Neo donları çıkarsa giyerim diyenler kendini bir belli edebilir mi? Ona göre yani hani zarar etmeyeyim.
günde 6 saatten fazla mesai süresi yok. İnsanlar ailelerine ve sosyal hayatlarına daha çok önem verebiliyorlar. Dans, müzik ve eğlence hayatın en önemli parçası. Her yer eğlence mekanları ve sokak
Evet. Gece gündüz dans ediyorlar gidenlerin söylediğine göre. Gece gündüz.
sanatçılarıyla dolu. Her yaştan bütün insanlar günlerinin önemli bir bölümünü partilerde şarkı söyleyerek ya da dans ederek geçiriyor.
Hayat size güzel. Amına.
Bütün eğlence mekanları devlete ait.
Vallahi hayat size güzel.
Eğlenceler 365 gün 24 saat aralıksız devam ediyor.
365 gün 24 saat nasıl devam ediyor ki? 365 gün 6 saat değil mi bir yıl? <laughs> Tamam, 365 gün 24 saat boyunca devam ediyorsa kalan 6 saatte ne yapıyorlar?
Genç
Herhalde davullarını, zurnalarını falan temizliyorlardır.
nüfusun tamamı birkaç spor dalıyla mutlaka ilgileniyor. Fakat dövüş sanatları ve binicilik bu sporlar arasında ilk sırada. Küba sokakları rengarenk antika arabalarla
Marka adı Doneo olsun. Aa, çok iyi fikir lan.
Don markası çıkartırsam Doneo. Oha çok iyi. Kanka çok teşekkürler.
dolu. Araba alımı serbest olmasına rağmen insanlar yeni otomobillerden ziyade antika araçları daha çok tercih ediyor. Zaten en yüksek araba fiyatı 100 euro ve aylık 2 euroluk ödeme karşılığında devlet size seçtiğiniz model arabayı veriyor. Küba kapılarını dünyaya açalı henüz birkaç yıl oldu. 1953 yılında Fidel Castro'nun başlattığı
Fidel Castro da öldü be. Allah.
arabayı veriyor. Küba kapılarını dünyaya açalı henüz birkaç yıl oldu. 1953 yılında Fidel Castro'nun başlattığı ve Ernesto Che Guevara'nın da katıldığı ayaklanma ile uzun süren mücadele sonrasında diktatörlük yıkıldı ve komünist rejim kuruldu. Amerika birkaç yıl öncesine kadar dünyanın en tehlikeli ülkesi olarak Küba'yı gösteriyor ve Küba komünistlerinin nükleer silah sakladığını iddia ediyordu. Fakat halkın tam desteğini alan rejim, özellikle Sovyetler Birliği'nin desteğiyle ayakta
Che Guevara'nın bu fotoğrafının hikayesini biliyor musunuz?
kalabildi. Ülkenin her yerinde Ernesto Che Guevara'nın ve Castro'nun posterlerini görmek mümkün.
Che Guevara.
Aynı zamanda dünyada emperyalizme karşı
Neo Pro 3. Ben bıraktım ya hepsini. Pro'yu da bıraktım. Her şeyi bıraktım. Tütün mamülü kullanmıyorum. Sağlıklı bir yaşam hedefledim kendime ve o sağlıklı yaşam boyunca devam ediyorum. Arada sırada içebilirim yine ufak bir pro, ayrı konu da. Hiçbir şey içmeyiniz.
mücadele yürütmüş olan bütün liderlere saygı duyuyorlar. Ancak ülkede tek bir yabancı liderin heykeli var. O da Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk.
Mustafa Kemal Atatürk. Evet.
Küba'da Atatürk'ü
Ne kadar doğru bilmiyorum ama Che Guevara yakalandığında sırt çantasında Mustafa Kemal Atatürk'ün nutuğu vardı diye bir hikaye dolaşıyor etrafta.
tanımayan kimse yok. Onlar için özel bir değeri var. Ülkenin suç oranı neredeyse sıfır. 12 milyonluk ülkede her yıl ortalama 2 ya da 3 hırsızlık vakası oluyor. Ve insanları inanılmaz derecede mutlu.
Vay be.
Dünyadaki en güzel plajlardan birçoğu orada. Topraklarınsa büyük kısmı devlet tarafından milli park ilan edilmiş ve kesinlikle yaban hayvanlarına dokunmak, onlara zarar vermek yasak. Bu en büyük suçlardan biri olarak kabul ediliyor. Şaşırtıcıdır ki ülkede hiç zehirli bitki yok ve ormanları doğal meyvelerle dolu.
Eğer Küba'ya yolunuz düşerse neredeyse bütün yetişkinlerin elinde puro görebilirsiniz.
Evet ama çok pahalı bunlar da yine aynı şekilde. Çok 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 pahalı.
Onlar için puro içmek eski bir gelenek ve sigaradan daha fazla tüketiliyor.
Küba Pro'su. Evet.
Ülkede hiçbir din ayrımı yok. Kimse size dininizi, hangi milletten olduğunuzu ya da ne iş yaptığınızı sorma gereği duymayacaktır.
<laughs> Suriyeliler bir gelsin o sahile bak bakalım mutlu olabilirler mi kanka? <laughs>
Çünkü bunların Küba'da hiçbir önemi yok. Öyle ki Amerikalı zenci Müslümanların bir dönem lideri olan Malcolm X, Küba lideri Castro'nun yakın dostuydu ve Küba için ikinci vatanım demiştir. Fakat evlerin önemli bir bölümü hala eski. Küba, Amerika'nın yaklaşık 40 yıl uyguladığı ambargo ve uluslararası baskı nedeniyle bütün dünya tarafından dışlanmış olduğu için gelişimini yeni tamamlayabiliyor. Bütün evler, sokaklar, her şey sırayla yenilenme çalışmasına başlamış. Fakat bu yenilik girişimleri şehirlerin dokusuna zarar vermeden bütün evler rengarenk ve bahçeli olacak şekilde yapılmaya çalışılıyor.
Muazzam görünüyorlar ya. Çok seviyorum böyle rengarenk caddeleri, sokakları, mahalle aralarını, evleri. Çok güzel görünüyorlar ya.
Öyle ki özellikle yeni evlilerin hepsine bahçeli bir ev tahsis ediliyor. Devlet tarafından ve ücretsiz. Şu eve dikkat edin. Castro'nun ömrünün büyük bölümünü geçirdiği ev burası. Evet, bir devlet lideri, bir komutan olan Castro bu evde hayatını geçirdi. Komşusu yaşlı bir kadın. 40 yıl boyunca kilise ve Amerika, Küba'yı din düşmanı şeytanların ülkesi olarak tanımladılar. Uzun yıllar boyunca yaşadıkları baskıları, savaşları hiç unutmayan halk Castro'yu ve Che'yi gözleri dolarcasına bir sevgiyle anıyor. Bugün dünyanın yaşanılabilir, insancıl, korunmuş bir doğası olan, yarın ne olacak diye düşünülmeyen ender ülkelerinden biri. Daha fazla içeriğe ulaşabilmek için kanalıma abone olabilir,
Ben çok beğendim videoyu chat. Çok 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 beğendim. Başka neyle alakalı video izleyelim?